Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf tüm dersler soru bankamdan test çözeceğiz. Ben önce çözmüştüm. Bu arada kalemlerimi de size göstereyim. Evet. Çok güzel kalemlerim vardır. Ama çoğunu göstermedim. Ben önceden sabah çözmüştüm. Güzel oldular. Gayet güzel oldular. Ve doğru çıktılar. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi çözeceğimiz testlere geçelim. Bunları çözeceğiz arkadaşlar. Evet. Renk seçiyorum. Yeşil seçtim. Kapak açılmıyor arkadaşlar. Açtım. Evet. Şimdi boyayalım burayı. Evet, boyadık arkadaşlar. Şimdi bir tekrardan sonra yani tekrar ettikten sonra sorunun çözümüne geçebiliriz. Evet, sorunun çözümüne geçtik bile. Evet arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Sonradan seslendirme yaptığım için biraz sesli ortam. Ben benzetme A, C ve D arasında kaldım. Ama sanırım C. Evet, kesinlikle C diyorum. Evet, umarım doğrudur. Yanlışsa söyleyebilirsiniz. Şimdiki rengim mor. Evet. Bayağı abartmış olabilirim. Şimdi bundan mora boyayalım. Ve ardından soru çözümüne geçelim. Arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. Bu ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ben bunu telefondan çektim. Bilgisayardan hesabım, neyse. Evet. Şimdi ben C olarak buldum arkadaşlar. Buraları da boyadım arkadaşlar. Ve şimdi sorunun çözümünü buluyoruz. Bunu da C olarak buldum. Şimdi diğer sayfaya geçtik. Evet. Yeniden bu. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi diğer soru. Bu bayağı bir uzun soru. Zor olacak. Çok zor olacak. Evet, ben bunu yapabilirim dedim. Ve soru çözümüne başladım arkadaşlar. Oo, bayağı ilerledim şu an. Gerçekten okuyorum arkadaşlar çizerken. Çünkü boş boşuna uğraşmış gibi olmak istemiyorum. Zor oldu biraz <laughs> ama yaptım. <laughs> Evet, sorunun çözümünü buldum arkadaşlar. C şıkkı gibi geliyor bana. C şıkkı olup olmadığını anlamak için yeniden okudum ve C olduğunu doğruladım. Diğer soruya geçmeden önce C şıkkı olduğunu yeniden gösterdim ve şimdi diğer soruya geçiyoruz. <laughs> Soruya geçiyoruz. <laughs> Evet, biraz dilim sürçtü. Şimdi hangi rengi seçsem? Turuncu mu? Yok, pembe. Evet, açık pembeyi seçtim. Oley, çok güzel. Evet, açık pembeden sonra bunu boyuyoruz. Kapak yine açılmıyor arkadaşlar. Neyse, ben boyayıp geliyorum. Evet, boyadım. Video bitirdim yanlışlıkla. Onun için şu an diğer videoyu izliyoruz. Biraz kasmış video. Önemli değil.
Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Buraları çizdim arkadaşlar. <clears throat> Biraz sesim kötüdür. Özür dilerim. Şimdi ben haber metni diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, diğer soruyu da çözdüm bile. Evet, biraz uzun bir, bu da uzun bir soru ama bunu da hallederim diye düşündüm ve renk seçiyorum şu an. Yeşil. Biliyorsunuz ki yeşili çok severim. Bilmeyenler de vardır. Evet, yeşili boyadım. Şimdi bunun cevabını buluyoruz. Evet, cevabını buldum. Haber metniymiş. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye.
Tam bu kadar şey çözdüm videoda.
Kanala abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Adım Nurdan.